Merhaba güzel insan. Hayatta tesadüf diye bir şey yoktur. Bu sohbete denk geldiysen hayatındaki güzellikler için şükretme ve şükretmenin gücünü kullanma vakti gelmiş demektir. Güne şükrederek başlamak çok çok kıymetli. Çünkü şükür enerjisi frekansı en yüksek enerji şu anda. Ve hayatımızda şükrettiğimizde, hayatımızdaki güzelliklere şükrettiğimizde daha büyük güzellikleri de hayatımıza çekecek enerjileri çalıştırıyoruz. Tabii bizi şükretmekten alıkoyan bazı olumsuz deneyimlerimiz ya da hatalarımız olabiliyor hayatta, geçmişte yaşadığımız ve dolayısıyla bu bizim şükretmemize engel teşkil edebiliyor. Şimdi titreşimler dönüşüm metoduyla bu konuda minik bir çalışma yapacağım ama öncelikle şükretmenin gücünden biraz daha bahsedelim. Şükrettiğin ve yaşamdaki güzellikleri takdir ettiğin zaman sevgi içinde özgür bir şekilde akmaya başlar. Hem şükür enerjisiyle hem sevgi enerjisiyle frekansın uyumlanmaya başlar ve bu senden dışarıya dalga dalga akmaya başladığında da hayatında güzellikleri, isteklerini, hayallerini ve sevgiyi hayatına çekmeye başlarsın. Şükretmekten vazgeçtiğin her an aslında çok şey kaybediyorsun. Bunu bir kez farkına vardığında hayatındaki olumsuz giden birçok şey çözülüp olumluya dönecektir, emin ol. Haydi şimdi titreşime dönüşüm metoduyla birkaç çalışma yapalım. İzin verdiğin takdirde enerjiler alanında işlemeye başlayacak. Şükretmenin gücüne bir gerçek bakış yüklüyorum öncelikle. Evet, geçmişte yaşadığın olumsuz deneyimler, olumsuz tutum, deneyim, bunlarla bir bağlantını, enerjitik bağlantını bir keselim, bitirelim. Çünkü bunlar şükretmeye engel teşkil ediyor. Buralardan ruh parçalarını getirip ruhunu bir güçlendirelim. Ve enerjitik alanı da bir temizleyelim. Evet. Ve şükür enerjisini, yani şükretme enerjisini ve sevgi enerjisini alanında yeniden yapılandıralım. Ve kendinle ilgili kaygılara, olumsuz deneyimlere, geçmişte yaşadıklarına tutunma alışkanlığını bitirerek buralardan da ruh parçalarını geri getirip ruhunu bir güçlendirelim.
Ve alanında şükretme enerjisini, şükür enerjisini aktive edelim ve entegre edip yayınlıyorum. Katkısı ve şifası bol olsun. Görüşmek üzere.